Ellerini havaya kaldır. Abi benim otuz bir tane çocuğum var. Lütfen beni affet. Lütfen. Ben bir şey yapmadım. Silahlarını ver. Yoksa tahtalı köye gidersin. Al abi. Eyvallah seni aptal. Vermez, versen de öldürecektim. Ne? Ha siktir, bu silahlar çok boktan. Daha iyi bir silah bulmam lazım. Koskoca polise de anca bunu mu vermişler? Buralar kendiliğinden olmayacak. Şimdi şu kutuyu taşıyın. Olamaz, oradan sesler geliyor. Ne? Ne? Sen kimsin? Ben senin... Ee, ben kimim ki? Neyse. Olamaz. Aa!
Hello.
Öldüler. Taşıyın şunları. Daha bay doktora götüreceğiz onları. Oh, ne haber küçük piçler? Abi dur.
Hello there.
Ya bana komutanının yerini söyle ya da öl. Komutanımın yeri. Sana nah söylerim. O zaman öl. Tamam tamam tamam. Ebesiyle Luna Park'a gittim. Bana iltifat mı ediyorsun, küfür mü ediyorsun belli değil. Nerede? Eh, eh. Antiada'da. Lan biz zaten Antiada'dayız. Antiada'nın sınırlarının orada. Tamam. Bakalım şu kutuların içinde ne var? Oo, güzel bir silah. Biz şu anda Antiada'nın ortalarındayız. Sınırı diyor. Ama iki, iki tane sınırı var. Birinci sınır çok uzak. İkinci sınır buraya acayip yakın. Acayip yakın bir yerde durmaları imkansız. Dur bakalım. Kimsin? Aa, hemen öyle silah doğrultma bize. Biz senin anneni arıyoruz. Şu şakayı üç defa yaptınız lan. Ölün bu yüzden. Dur. Ölüler, kaçmam lazım. İlk çok yakın olan yere gidiyorum. Geldim. <laughs> Kesin o polis söyledi değil mi yerini? Nereden biliyorsun? Ben bilirim. Sırların da çok güçlü. Ne demeye çalışıyorsun? Sır derken saldırın.
Silahın güçlüymüş. Sana saldırırsam ağır olur. Her şey ağır olsun, umurumda değil. Kendimi yenileme modu başlatılıyor. Saldırı modu aktif. Nereye kayboldun? Sen onlar hakkında bir şey biliyor musun? Hayır, bilmiyorum abi. Dur. Lütfen. Yalvarırım. Yalvarırım dur. Sana acıyacağım. Ne yapabilir ki o bana? Bu yüzden ona acıdım. Allah'tan bana acıdı. Ha? Base başkanı aranıyor. Ama mal olan gi mal olanlar giremez. İyi bu. Bu belki benim kaderimi değiştirir. Oğlum arkasında bir yerde bunun konumu yazmıyor mu ya? Aha, konumunu da buldum. Aha. Konum Antalya'da soğuk bölge. Soğuk bölge buraya yirmi kilometre uzak. Belki gidebilirim. Tabii bisikletimle. Satan kişi siz misiniz? Evet. Kaç milyon T L? Milyon değil, milyar. Ne? iki milyar. Ee, benim cebimde iki milyar olması lazım. Nerede? Burada bak. O ne? Haha, beleş beyiz.
İki ay sonra. Evet, artık base'imizi çok geliştirdik. Ve buradaki tüm askerlerin dikkatini. Ben yokken yerimi alan komutanınıza iyi bakın. Komutan, söylemek istediğim bir şey var mı? Abi, hava sıcaktı. Başka çare yoktu. Kendisi biraz garip konuşuyor. Hatta konuşmasa daha iyi. Ayıp oluyor lan. Tamam abicim. Ve bundan sonra bu ordunun adı Ölüm Ordusu. Pardon abi, sesin e, o güzel sesini kesmek olmasın ama şey, komutan oysa sana ne diyeceğiz? Ben komutanın üstüyüm abicim. Bana önder deyin. Neyse. Ve bundan sonra en büyük hedefimiz Kaos Ordusu. Anlaşıldı mı?